Herkese merhabalar. Bugün yepyeni bir kitapla karşınızdayım. Bu kitap çıkalı daha bir ay bile olmadı. Hani şöyle bir kitap çıksa da okusak dediğiniz kitaplar vardır ya. İşte bu kitap benim için tam olarak öyle. İşte bu kitabın adı Ravi. Daha İmam Buhari'den bile önceki yıllarda yaşamış bir hadis aliminin gençlik yıllarına ait bir günlükten bahsediyor bize. Ama yazar bu günlüğü tutup da bize direkt bir şekilde sunmamış. Bunun yerine üzerine kendi de biraz kurgulamış ve bir hikaye haline getirip bizim kolayca okuyabileceğimiz güzel bir eser olarak sunmuş. Kitapta Semerkantlı bir gencin Yemen'e kadar gidip geldiği bir yolculuğa eşlik ediyoruz. Tabii bu yolculuk arasında birçok illerden de geçiyor ve bu illerde yeri geldiğinde günlerce, yeri geldiğinde aylarca kalarak o ildeki hadis bilen kişilerden hadis toplamaya çalışıyor. Bu yolculuk 3 yıl civarı sürüyor ve bu oldukça maliyetli bir iş. Çünkü düşünün, başta bir kervana yazılıyorsunuz. Bu kervana ciddi paralar veriyorsunuz ve bu her iller arasında geçişte başka bir kervanla gittiğinizi gösterir. Sürekli bu parayı veriyorsunuz. Aynı zamanda sürekli deve kiralıyorsunuz, bir para veriyorsunuz. Gittiğiniz her yerde bir konaklama ücretiniz var. Yiyorsunuz, içiyorsunuz. Sürekli bir para çıkışı var sizden ve bu 3 yıl içerisinde para kazanacak bir iş de yapmıyorsunuz. Yani böyle bir seyahat yapabilmeniz için ciddi miktarda önceden bir paraya sahip olmanız gerekiyor. İşte bu gencin en büyük avantajı zengin bir tüccarın oğlu olması. Hatta babası ona şöyle bir şey de yapmıyor. İlk gün işte cebine bir para koyup işte 3 yıl boyunca bunu harcayacaksın, bunu bir şekilde ayarla falan da demiyor. Bunun yerine babasının bu gencin gideceği her şehirde belli tanıdıkları var. Hatta bunlara bankacı falan da diyebiliriz. O günkü tabirle ne deniyorsa aslında o şekilde değerlendirebiliriz. Onlara bir güven mektubu yazıyor ve çocuk sürekli bununla gidiyor ve parası bittiğinde o kişilere gidip bu mektubu veriyor. Onlar da ne kadar ihtiyacı varsa çıkartıp bu çocuğa veriyorlar. Bunu tabii düşündüğümüzde babasının önceden o kişilere emanet ettiği bir para da olabilir bu. Bunun yanında babasının adına o kişilerden borç alıyor, kredi alıyor da olabilir. Ama bu şekilde bir sistemin varlığından haberdar oluyoruz. Bu çocuğun en büyük avantajı babasının bütün bu banka sistemiyle alakası olması. Ama Yemen'e yaptığı seyahatte babasının orayla bir bağ olmadığı için orada parası bittiği an bir anda ortada kalıyor ve geri dönecek kervana başvurduğunda onlar kendisine şunu teklif ediyorlar. Madem paran yok, o zaman bizim kervanımızın işlerini yap, bizim kervanımızda çalış. Bu şekilde biz de seni Mekke'ye kadar götürürüz diyorlar. Ve bu şekilde anlaşıp o yolculuğunu öyle yapıyor. Tabii bu onun en zor yolculuklarından biri oluyor.
Bunun yanında kervansız bir şekilde tek tük gittiği böyle birkaç yer de var. Ama genel itibariyle baktığımızda sürekli bu kervan hizmetinden yararlanmış, o zenginliğe sahip. Ama aynı zaman için düşünürsek aynı imkanlara sahip olmayan birçok hadis alimi, hadis ravisi bu yolculukları zor şartlarda yapmışlar. Kervana ulaşamadıkları zamanlar olmuş ve bu yolculukta birçoğunun öldüğü dahi olmuş. Buraya kadar anlattıklarım işin biraz maddi kısmı olarak kalıyor. Biz şimdi biraz da işin gerçek boyutuna bakalım. Çünkü bu gencin esas amacı hadis toplamaktı. Kitapta da buna yönelik birçok anısıyla karşılaşıyoruz. Her hadis topladığı kişiyle güzel güzel anılarını yazmış. Bunlardan ilginç olan birkaç tanesini size aktararak nasıl bir hadis toplama işinin içinde olduğunu fark etmenizi sağlamak istiyorum. Mesela bir kişiye gidiyor ve ondan bol bol hadis öğreniyor. Bunları defterine not alıyor, ezberliyor falan derken ayrılacağı zaman geldiğinde o kişi diyor ki tamam, sana bütün bunları öğrettim ama başka birine bunları nakletme izni vermiyorum şeklinde sistemi kilitliyor. Şimdi bu gencin çok ağırına gidiyor. Yani siz de şöyle düşünebilirsiniz. Ya alsın bunları gitsin başka bir yerde nakletsin, ne olacak ki, hem o adam nereden bilecek ki falan da diyebilirsiniz. Ama böyle bir durum yok işte. Bu genç bunu alıp da başka bir ile gittiğinde, orada naklettiğinde oradaki insanlar bunu alıp yazacaklar ve alıp götürecekler, o kişiye soracaklar. O kişi ölmüşse onun öğrencilerine yıllar sonra götürüp danışacaklar. Biz sizden böyle böyle bir hadis geldiğini duyduk. Şu kişi bize aktardı dediklerinde onlar şu cevabı verecekler. Ya biz ona böyle bir hadisi nakletme yetkisi vermemiştik dedikleri an işte siz artık camiada güvenilmez insan pozisyonuna düşüyorsunuz ve sizin başka yerlerde naklettiğiniz birçok hadis artık itibarsız hale geliyor. Bu pozisyona düşmemek için tutup da size yetki verilmeden bir hadisi başka birine nakledemiyorsunuz. Peki yıllar sonra bunu nereden hatırlayacaklar diye sorabilirsiniz. Onun için de güzel bir sistem kurmuşlar. Siz bir hadis dersine girdiğinizde sizin adınızı hemen not alıyorlar. İşte bu derste şu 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 hadisler işlendi ve şu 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 öğrenciler bulundu. Bunun bir üst perdeden yazımı ise şu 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 öğrencilere de bu hadisi başka yerde nakletme yetkisi verildi diye de bir not düşme şekli var. Tabi size bu şekilde bir yetki verilmesi için önce hocanın size güvenmesi gerekiyor. Nasıl güvenmesi gerekiyor? Hem şahıs olarak güvenmesi gerekiyor, hem aklınıza, zihninize, zekanıza güvenmesi gerekiyor.
Tuttuğunuz nota dahi güvenmesi gerekiyor. Bunlara güvendikten sonra size böyle bir nakil yetkisini veriyorlar ve siz artık o hadislerin bir ravisi konumuna geçiyorsunuz. Mesela bir başka ilginç anısında birinden bahsediliyor. Şuraya git, orada şöyle şöyle çok fazla hadis bilen biri var, onunla görüş diyorlar. Bu da alıyor başını onun yanına gidiyor. Ama oraya gittiğinde o kişi diyor ki ben artık kimseye hadis nakletmiyorum diye bir şey söylüyor. Bu da peki neden bu diye sorguladığında şöyle bir cevap veriyor. Ben artık yaşlandım, zihnim eskisi gibi çalışmıyor. Doğal olarak sana bir hadis naklederken bir şeyleri eksik nakledebilirim, hatalı nakledebilirim. Sen de bunu alır gidersin. Başka bir zaman benim 20-30 yıl önce naklettiğim başka bir hadisle kıyaslarsınız. Bir bakarsınız ki arada farklar var. O zaman beni güvenilmez, tutarsız bir ravi konumuna düşürürsünüz. Benim bu yaşıma kadar naklettiğim tüm hadisleri itibarsızlaştırırsın. Bu sebepten sana hadis nakletmiyorum diye cevaplıyor. Ama bu gencimiz biraz zorlaya zorlaya birkaç hadis artık ondan koparıyor ve yoluna devam ediyor. Yine böyle yaşlı birisine gittiği bir anısını anlatırken o kişinin anlattığı hadislerden bir tanesinin kafasına takıldığını anlatıyor bize. Bunun da sebebi o kişi bu hadisi anlatırken diyor ki ben şu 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 kişilerden bunu aldım, en sonunda şu hocadan bunu şu tarihte dinledim gibi bir aktarım yapıyor. Ama bizim gencimizin kafasına hemen takılıyor bu. Çünkü kendi önceden aldığı notlarından hatırladığı kadarıyla o tarihte o kişinin ölmüş olması gerekiyor. Hemen eve döndüğünde bunları bir kontrol ediyor. Bakıyor ki gerçekten de kendi düşüncesi doğru. O kişi o tarihte yaşamıyor bile. Otomatikmen bu uzun yol alıp da birçok hadis dinlediği kişi ya bunak moduna geçiyor ya yalancı moduna geçiyor ama sonuç itibariyle güvenilmez kişi noktasına çıkıyor ve ondan almış olduğu bütün hadisler bir anda boşa gitmiş oluyor. İşte kitapta bunlara benzer çok fazla hatırayla karşılaşıyoruz. Tabi hadis usulü okumuş, hadis ilmine vakıf biri için bunlar çok basit bilgiler olabilir. Ama genel halk kitlesine bakacak olursak ya da benim gibi insanlara bakacak olursak biz bu bilgilere çok fazla sahip değiliz. Ama bu kitapta hadis için en azından bu bilgilere çok basit seviyeden sahip olabiliyoruz. Hadis ilmiyle ilgili kafamızda kaba taslak bir şeyler oluşabiliyor. Bunun da ötesinde bu kitabı okurken hikaye tadında olduğu için o genç ne kadar yer geziyorsa sanki siz de onunla birlikte geziyormuşsunuz gibi hayal aleminizde bu yolculuğu yapmış oluyorsunuz.
Doğal olarak bu gençle aranızda bir bağ kuruluyor. Bunun üzerinden hadislerle, hadis ilmiyle aranızda büyük bir bağ kurulmuş oluyor ve bunlara karşı ciddi bir sempati beslemeye başlıyorsunuz. Ayrıca kitapta dönemin siyasi olayları hakkında da biraz bilgi sahibi oluyoruz. Çünkü bazı halifeler gelmişler, hadis alimlerine çok büyük zulümler yapmışlar, işkenceler yapmışlar, hatta bir kısmını öldürmüşler dahi. Bunun yerine başka bir halife geldiğinde ise hadis alimlerini yere göğe sığdıramamış, onlara paralar dağıtmış, makamlar dağıtmış, itibarlar dağıtmış, böyle dönemler de yaşanmış. Ama bu tarih bilgileri bize şunu da gösteriyor. Bugün yere göğe sığdıramadığımız, yaşadıkları dönemde el üstünde tutulmuş gibi gördüğümüz birçok alimin aslında yaşarken çok büyük sıkıntılar yaşadığını, çok büyük zorluklar içerisinde bize bu eserleri bıraktığını fark ediyoruz. Hatta bu zorlukları İslam devleti çatısı altında dahi son noktasına kadar yaşadıklarını görmüş oluyoruz. Bu açıdan da baktığımızda kitapta alimlerin siyasilerle, alimlerin diğer alimlerle, toplumla, makam sahipleriyle, yeri geldiğinde parayla nasıl ilişki kurduğunu geniş bir şekilde değerlendirecek bilgiye sahip oluyoruz. Önümüzdeki haftalarda da diğer kitaplarımızda görüşmek üzere.